İlk hisse senedimi yeni aldım ve tahmin etmediyseniz açıkça satın almaya karar verdiğim ilk hisse senedi MicroStrategy hissesi oldu. Çok uzun zaman önce değil, on sekiz yaşına girdim ve on sekizime girer girmez yaptığım ilk şeylerden biri, inanır mısınız, bir banka hesabı açmak oldu. Ve bu banka hesabını kullanarak dedim ki, biliyor musun neden portföyümü biraz çeşitlendirmiyorum? Eğer MicroStrategy çeşitlendirme sayılırsa. Ne olacağını görmek için MicroStrategy hissesinden bir adet almaya karar verdim. Ve tabii ki o noktadan beri daha fazla D C A yaptım ve daha fazla D C A yapmayı planlıyorum. W C D O S bu gece olarak bir soru içinde strateji kazanç çağrımız, ikinci çeyrek kazanç çağrımız olması. CryptoKit olarak neden bunun hakkında bir video yapıyorum? Bu neden önemli? Şaşırtıcı gelebilir ama bugün aslında sadece MicroStrategy için değil, aynı zamanda Bitcoin için de çok önemli bir an. Çünkü şirket bilançolarında bir hazine varlığı olarak nasıl tutulduğunu etkiliyor. Detaylara girmeden önce size söyleyeceklerim konusunda uzman olmadığımı belirtmek istiyorum. Bir fikrim var ancak size normalde bahsettiğim teknik analiz, son dakika haberleri, ticaret düzenlemeleri gibi konuların aksine size söyleyeceğim bazı şeyler benim de öğrenmekte olduğum şeyler. Ve bu videoda birlikte biraz bunu yapacağız. Ve size bahsedeceğim konuda uzman değilim ama ilginç buluyorum ve kesinlikle kavruyorum ve bence bu devrim niteliğinde. Bu yüzden bu videoyu birlikte bir öğrenme süreci olarak yapmak istedim. Sizinle birlikte keşfedecek yeni bir şey. Peki bu çağrı neden önemli? Bu Bitcoin'in fiyatı için neden devrim niteliğinde? Eğer aşina değilseniz çok yakın zamanda, sanırım iki bin yirmi dört Aralık ayında yeni bir muhasebe yasası yürürlüğe girdi ve bu, yanılmıyorsam F A S B yasası. Bu yasa Bitcoin veya şirketlerin Bitcoin varlıklarından elde ettikleri gerçekleşmemiş kazançları gerçek kazanç raporlarında bildirmelerine olanak tanıyor. Bu yüzden Bitcoin hazine şirketlerinin Michael Saylor gibi ana iş modelinin Bitcoin satın almak ve Bitcoin varlıklarından gerçekleşmemiş karlar elde etmek olduğunu biliyoruz ve ardından bunu teminat olarak kullanmak ya da aslında şirket hisselerini teminat olarak kullanarak daha fazla Bitcoin satın almak için daha fazla para toplamak olduğunu biliyoruz. Bu şekilde kendilerini sürdürüyorlar. R N G Charles Strategy and Strategy Bitcoin üzerindeki gerçekleşmemiş karlarını raporlayamıyordu. Raspberry yazılım işleri de var. Ancak o kadar para kazanmıyorlar. Önceki çeyrekte yazılım işlerinden yaklaşık yüz on iki milyon dolar kazandılar.
Ancak ise Bitcoin gelirlerinde yaklaşık on dört milyar dolar değerinde gerçekleşmemiş kar elde ettiler. Ve bu yazılım işleriyle Bitcoin gerçekleşmemiş karları arasında yaklaşık yüz kat fark var ve bunu iki kez kontrol edebiliriz. Şey, M S T R iki bin yirmi beş yılının ikinci çeyreğinde Bitcoin alımlarından ne kadar gerçekleşmemiş kar elde etti? Bu bize gösterecek. Grok düşünüyor ve bu arada yaklaşık on dört milyar olmalı. Ya, hızlı bir cevap verebiliriz. Bunu bulmanın çok karmaşık olacağını sanmıyorum. Evet, on dört milyar dolar kazandılar ve bu anladığım kadarıyla yazılım işleriyle ana işleri olan Bitcoin arasında yaklaşık yüz kat fark. Çünkü ana işleri Bitcoin ama bunu kazanç raporlarında bildiremediler. MicroStrategy hisseleri oldukça düşük değerli diyebilirim. S and P beş yüzün bir parçası bile değil. Hisse başına kazançlarına bakarsanız bu borsa yatırımcılarının baktığı bir ölçüttür. Kripto dünyasında aşina olmadığımız bir şeydir ancak geleneksel finans dünyasında oldukça önemli bir ölçüttür. Brokerlar tarafından hisse başına kazanç şu anda sıfır nokta sıfır yedi dolar olarak tahmin edilmektedir. Normal brokerlar, geleneksel finans brokerları ve Wall Street Bitcoin'i bir hazine varlığı olarak tutarak para kazanma konseptini gerçekten kavrayamıyor. Bu yüzden hisse başına kazanç tahmini negatif. Ancak bu konsepte aşina olan Bitcoin'cilere göre hisse başına kazanç otuz altı ila kırk dolar arasında olmalı. Bir saat içinde eğer bu doğru çıkarsa, ki belki doğru çıkabilir, belki de çıkmayabilir, strateji hissesi düşüş görebilir ve bu tamamen normal. Bu videoyu yapıyorum çünkü genel olarak bu konuya meraklıyım ve ilgileniyorum ve bunu sizinle paylaşmak istedim. Bu yeni bir girişim, tam olarak anlamıyorum ama çok heyecanlıyım. Eğer bu doğru çıkarsa, ki bana öyle görünüyor, benzer rakamlar veya en azından pozitif bir şeyler görebiliriz. O zaman birdenbire M S T R hisselerinde bir patlama görebiliriz. Belki de görmeyiz. Belki hisse sıfıra düşer. Muhtemelen olmayacak. Ama bu doğruysa ve iyi bir hisse sahipsem, yani araştırmalarıma göre anladığım kadarıyla olumlu bir rakam göreceğimiz muhtemel. O zaman stratejinin fiyatı biraz yukarı hareket edebilir. Açıkçası strateji için makro hedefler çok iyimser çünkü Bitcoin konusunda çok iyimseriz. Bu farklı. Kısa vadede her zaman dalgalı. Uh, uzun vadede her zaman çok çok iyimserim boğa piyasasının sonuna kadar. Strateji için altı yüz doların çok ulaşılabilir olduğunu düşünüyorum. Burada strateji konusunda iyimseriz. Bu yüzden hisse senedi konusunda da iyimseriz ama bugün ilginç bir şey olabilir. Ancak MicroStrategy veya strateji hissi e, değeri dışında e, bu Bitcoin için temeldir. Çünkü eğer kazanç çağrısı raporları hisse başına astronomik kazançlar gösterirse O zaman Bitcoin'i bir hazine varlığı olarak tutmak her bir halka açık şirketin keşfedeceği inanılmaz bir nokta haline gelecek. Çünkü Bitcoin varlıklarının gerçekleşmemiş kazançlarını ve kayıplarını rapor edebilecekler. Ve eğer şirketler ana işlerini Bitcoin hazinesine veya en azından ikincil işlerini ya da üçüncül işlerini kaydırmaya başlarlarsa ve bunun ilginç bir şey olduğunu düşünürlerse göreceğimiz milyarlarca dolarlık birikimi hayal edin. Bu yıl Bitcoin'in en büyük biriktiricileri kurumlar ve şirketler oldu. Ve eğer hayal edin ki bu hızlanırsa, hayal edin ki bu on katına çıkarsa, çünkü artık kazanç çağrımızda bunu rapor edebileceğimizi anlıyorlar. Bitcoin'den para kazanacağız, hadi yapalım ve bir sürü Bitcoin alıyorlar. Bu uzun vadede Bitcoin'in fiyat hareketi için harika olurdu. Bu video yeterli. Bilmiyorum, sadece ilginç olduğunu düşündüm. Sizinle paylaşmak istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bana bildirin. Eğer bu videoda yanlış olduğum bir şey varsa lütfen yorumlarda da belirtin ve evet, ne olacağını göreceğiz. Aslında katıldığım ilk kazanç çağrısı bu. Şey, çok fazla hissem yok ama biliyorsunuz heyecan verici. Yani yarın görüşürüz ve umarım güzel bir şey olur. Olmazsa olmaz, olursa harika. Ama evet, harika bir akşam geçirmenizi dilerim ve bir sonraki videoda çok yakında görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın ve her zamanki gibi hoşça kalın.